Oo, gelmişsiniz. Ben daha birazcık daha başlayayım. Sanırım boşver. Arkadaşlar bugünkü videomuzda süper, gördüğünüz gibi Super Bear Adventure, Super Bear Adventure'da büyük parkurda arkadaşlar speedrun yapacağım. Acaba ne kadar sürede yapacağım? Göreceğiz ve bakacağız. Yere düşsem bile yapacağım arkadaşlar. Yani herhalde bu bir ikinci falan oldu. Ama olsun. Tek başlayacağım. En üst kat kara çıkacağım. Benim için tek zor olan kısım şu. Şuradaki Legolu, kırmızı Legolu kısım. Bir de o şey sondaki Legolu ve kereste fabrikası. O zaman direkt ben buradan başlıyorum. Tamam. Başlıyorum. Başlıyorum. Şu an çok gerildim. Tamam, başladım. Koş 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 koş. Yani amacım bir dakikada, bir dakika yirmi saniyede falan kereste fabrikasına gelmek. İkinci dakikada şeye gelmek. O işte neydi oranın adı? Ee, unuttum ya. Şu e, çöllü kısma gelmek. Oraya çünkü baya bir zaman ayırmak istiyorum. Çünkü orası baya bir zor. Oradaki orası zor değil. Oranın Legolu kısmı zor. Ben orada bayağı bir zorlanıyorum yani arkadaşlar. O biraz sıkıntı. Şu an gayet iyi gittiğimi düşünüyorum. Herhalde bir dakika yirmi saniyede falan Legolu kısmı tamam. Kereste fabrikası. Hayır, olamaz, olamaz. Bir şey olmaz. Hiçbir sıkıntımız yok. Sıkıntı yok abi bu hayatta. Negatif olacaksın. Stres yok. O sırada stres olan ben, hay sıçayım kafana Aras. Bu hayatta negatif olacaksın arkadaş. Birkaç kere düşme, düşebilirsin. Hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yok. Düşe düşe öğreneceğim. Tamam, iyi. Bir dakika otuz beş saniyede, otuz altıncı saniyede kereste fabrikasından çıktık. Şu an gayet iyi gidiyoruz ama herhalde iki buçukuncu dakikada ben o dediğim yere varacağım. Biraz geç olacak. Benim amacım arkadaşlar üç buçuk dakika, dört dakika işte o civarlarda. Benim için kötü olacağını düşündüğüm dakika ise beş dakika, altı dakika gibi civarlar. Şu an gayet iyi gittiğimi düşünüyorum. Ama bu videoyu izleyen birçok kişi bence benden daha iyidir. Çünkü ben pek şey yapamıyorum. Mesela burada boş yere zıplamak yapmasaydım mesela beş saniye falan kazanabilirmiştim. Çok boş laf yaptım.
Arkadaşlar lütfen abone olun, bir de like atın. Amacımız yüz on abone olmak arkadaşlar. Zaten yüz aboneydik. Böylelikle yüz on abone olacağız arkadaşlar. Lütfen bir an yüz on abone olalım arkadaşlar. Ben de istiyorum. Bence siz de isterseniz. Arkadaşlar buradaki taktik bu. Orada iki saat buzdolabına şey yapmak yerine burada böyle yaparak baya bir saniye kazanabilirsiniz. Yani ama benim gibi speedrun yapıyorsanız. Yoksa gerek yok yani. Yoksa böyle strese falan gerek yok. Ya bu eleman neden tutunmuyor ya? Ben bunun elini ya. Ya abi sen tutun, sana tutun. Ya tutun bro bak. Bro bak, seninle doğru düzgün anlaşmak istiyorum ama sen tutunmuyorsun. Ya bak şöyle bak, tutun ha tamam. Aferin. Adam bir yere tutun diye diye aferin. Arkadaşlar herhalde ben bir dört dakikada bitireceğim. O biraz kötü oldu. Ya kardeşim tutun şuraya, öldürürüm seni. Sansürü geliyor buraya. Ya da sansür gelmiyor. Koymam büyük ihtimal. Tamam bir dakika, hayır ya abi ya hayır. Hiç istemediğim yerlere gidiyor şu an. Çok yavaş adam. Şu an herhalde dünya ya dünya amacım rekorlarına girmek değil de ben bir yere düşersem var ya çok pis söverim. Hayır. Ya hayır ben bu oyunun ya. En azından şuraya ayı evleri koymuş. O iyi yani. Adam gidip ayı evi koymayabilir de. Öyle bir şey de var. Hadi tutun. Arkadaşlar benim... Ya of çok kötü oldu ya. Olsun, video uzun oldu en azından biraz. Ya şu Lego bak. Şu ilk Lego'ya atladığımda oyun kasıyor. Neden? Ya neden oyun ya? Of. Ya abi ya. Ya şu an hiç istemediğim yerlere gidiyor. Arkadaşlar size bak. Harbi diyorum, kayıt dışı bunu yaptım, tamam mı? üç dakika, üç buçuk dakikada bitirdim arkadaşlar. Şu an sırf kayıttayız diye böyle oluyor. Hadi. Of tamam. beş on dört, beş on dört tamam, beş on dört. Arkadaşlar toplam beş on dörtte bitirdim. beş on dört. Ya çok çok iyi sayılmaz ama kötü de sayılmaz.